Perfect, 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 perfect.
Bakım onarım serimizin bu bölümünde iki bin sekiz model Renault Symbol ile birlikteyiz. Aracımızın motoru bir beş D C I altmış üç beygir güç üreten dizel bir motor. beş ileri manuel şanzımana sahip. Aracımızın arızası ise motor çalışıyor ancak araba gitmiyor, viteslere geçmiyor şikayeti var. Bu araç için baskı balata değişecek, akslar kırılmış, şanzıman inecek gibi sorunlar söylenmiş. Açıkçası herkes bir şeyler söylemiş ama hiçbir arızaya sökülüp bakılmadan net bir çözüm sunulamaz. Bu sebeple öncelikle aracımızı kriko ile kaldırıp gerekli kontrolleri yapmak istiyorum. Elimdeki en ufak hidrolik kriko bile bu aracın altına sığmadığı için daha küçük bir kriko ile aracı hafifçe kaldıracağım ve hidrolik krikolar ile istediğim seviyeye yükselteceğim. Krikolar aracı kaldırabilir ama uzun süre güvenli bir şekilde havada tutamaz. Güvenli çalışabilmek için aracın altına üçer tonluk kriko standları yerleştireceğim. Aracımızın ön tekerlerinin yerle olan temasını kestik ve gerekli güvenlik önlemlerimizi aldık. Şimdi arızanın tespiti için kontrollerimizi yapabiliriz. Aracımız şu an birinci viteste ve bu durumda tekerin birini çevirdiğimizde diğer teker de çevirdiğimiz tekerin aksi yönde dönmesi gerekir. Eğer bu dönme işlemi sağlıklı gerçekleşmiyorsa güç aktarma organlarında sorun olduğunu düşünebiliriz. Sağ ön tekeri ileri ve geri yönde hareket ettiriyorum. Sağ tekerin bağlı olduğu aks tekerle doğru orantılı hareket ediyor ve bu hareketi şanzımana iletiyor. Şanzımanın içinden ses geldiğini duyabiliyorum. Aks başlarında da sorun olup olmadığına hızlı bir şekilde bakıp aracın sol ön tarafının kontrolüne geçelim. Dış aks başının körük kısmında ufak bir yırtık var ama şu an çalışıyor. Sağ tarafta sorun olmadığını söyleyebilirim. Hemen sol tarafın kontrolüne geçelim. Sol ön tekeri ileri ve geri yönde hareket ettirdiğimizde çıkan tıkırtı seslerini duyabilirsiniz ve sağ ön tekerin de ters yönde ufak hareketler yaptığını görebilirsiniz. Bu durumda sol aks veya sol aksın bağlandığı şanzıman kısmında sorun olabilir.
Sol aksı kontrol ettiğimizde körük kısmındaki yırtık dikkatimi çekti. Ama arızamız bundan kaynaklanmıyor. Aksın iç kısmında ise durum çok daha kötü. Şanzıman yağı bu kısımdan kaçak yapmış ve aks boyunca yayılmış. Diğer aksa baktığımızda böyle bir sorun görmüyoruz. Çünkü iki aksın yapıları farklı. Sol ön aks üzerinde bir kauçuk parça ile üretiliyor ve bu parça conta görevi görüyor. Aracımızın sol tekerini sökerek aksa ulaşmamız gerekiyor. Jant kapağını çıkardığımızda teker bijonları ve aks somunu karşımıza çıkıyor. Bunları sökebilmek için bir lokma takımı ve darbeli somun tabancası gerekiyor. otuz milimetre lokmayı somun tabancasına takıp aks somununu sökerek işe başlıyorum. Eğer darbeli tabanca bu somunu sökmezse aracı krikodan indirip teker yere basıyorken uzun bir lokma kolu ile kuvvet uygulayarak sökmem gerekecekti. Bu sebeple tekeri sökmeden önce aks somununu sökmek istedim. on yedi milimetre bijon lokması ile teker bijonlarını söküp çıkartıyorum. Aksın yağ kaçağını daha iyi görebilirsiniz. Aksı söküp arızanın nereden kaynaklandığına bakmamız gerekiyor. Şimdi rot başını sökerek devam edelim. Rot başını yenisiyle değiştirmeyecekseniz orta kısmını sabitleyip bir yarım anahtar kullanarak üzerindeki somunu sökmelisiniz. Ama genellikle taşıyıcıya kaynamış olacağı için darbeli bir tabanca ile birkaç saniye içinde sökebilirsiniz. Bu aracın rot başlarında da boşluk var. Sonraki bölümlerde bu rot başlarını değiştireceğim. Rot başını çekiçle vurarak çıkartmayın. Bu durum taşıyıcının yamulmasına veya çatlamasına sebep olabilir. Rot başını sökmek için özel üretilen aparatlar bulunur. Bu aparatı rot başının üzerine geçiriyoruz. Ardından bir yarım anahtar kullanarak bu cıvatayı çeviriyoruz. Bu sayede rot başına baskı uygulayıp yerinden ayrılmasını sağlıyoruz. Rot başı taşıyıcıdan ayrıldı. Rot başının kauçuk kısmında yırtık var ve mafsalı oldukça gevşemiş, boşluk yapmış. Hızlıca rot kolunun kontrolünü de yapıyorum. Rot kolları kutuya bağlandığı kısımda bir mafsal bulunur ve bu mafsal zamanla boşluk yapabilir. Öyle bir durum şu an için aracımızda yok. on sekiz yarım anahtar kullanarak taşıyıcı ile amortisörü birbirine bağlayan cıvatayı tutuyorum. Yine on sekiz lokma kullanarak somun kısmını söküp çıkartacağım. Bunun için darbeli somun tabancasını kullanıyorum. Taşıyıcıyı ve amortisörü birbirine bağlayan sadece iki adet cıvata bulunuyor. Taşıyıcıyı dışarı doğru eğerek aksı poryadan ayırıyorum. Şanslıyız, aks kolayca yerinden ayrılıyor. Aksın iç bağlantı kısmını sökmeden önce şanzıman yağını boşaltmak istiyorum. Şanzımanın hemen alt kısmında bir tahliye tapası bulunur. Buna biraz pas sökücü sıkıyorum ve özel anahtarı ile şanzıman tapasını söküp eski yağı tahliye edeceğim.
Şanzıman yağının renginin ne kadar kötü olduğunu görebilirsiniz. Bu yağın değişim zamanı çoktan geçmiş bile. Ayrıca aracın karter tapasında da yağ kaçağı olduğu dikkatimi çekti. İleride aracın periyodik bakımını yaparsak karter tapasını veya tapanın contasını değiştirmemiz gerekecek. Aracımızın şanzıman yağ kapasitesi ise iki nokta sekiz litre yetmiş beş W seksen dişli yağıdır. Şanzıman yağımız ufak ufak tahliye olurken aksın cıvatalarına pas sökücü sıkıp bekledim. Ve aksı şanzımana bağlayan üç adet cıvatayı on üç milimetre lokma kullanarak sökebiliriz artık. Cıvatalar biraz ulaşılması güç bir konumda olduğu için uzatma kollarıyla çalışmamız gerekiyor. üç adet cıvatayı yerlerini karıştırmayacak şekilde söküp çıkarttım ve ardından aksı bulunduğu yerden hafifçe çekerek çıkartıyorum. Aksın içinde küçük bir sürpriz bizi karşılıyor. Burada şanzıman iç kovanını yerinde tutan sekmanlardan bir tanesi duruyor. Bu hoş sürpriz sayesinde arızamızı bulmuş olduk. Şanzıman iç kovanına daha yakından baktığımızda merkezden dışarıya doğru geldiğini görebilirsiniz. Yerinde sabit tutan sekmanlardan biri yerinden çıkmış, diğeri ise kırılıp şanzımanın içine düşmüş olmalı. Bu sekmanı buraya taktıktan sonra kilitlemesi için üzerine bir kilit sekmanı takmamız gerekiyor. Şu an dış taraftaki sekman yerinde olmadığı için iç kovan şanzıman hareket ettiğinde yavaş yavaş yerinden ayrılıp dönmeyi bırakacaktır. Bu şanzıman tipinde diferansiyel kilitleme sistemine sahip olmadığı için tekerlerden birisine güç aktarılmadığında diğer tekerde dönemez ve araç viteste olsa dahi gidemez. Aracımız birinci viteste ve sağ ön tekeri ileri yönde çevirmeye başladığımda bu iç kovanın geri yönde dönmeye başladığını görebilirsiniz. Kovanı yerinde tutacak sekman olmadığı için bir süre sonra yerinden ayrılıyor ve dönmeyi bırakıyor. Sürtünme sekmanının düştüğü yeri gördünüz. Büyük bir ihtimalle kırılan sekman da burada bir yerdedir. Biraz ışık tuttuğumuzda kırık sekmanın bir parçasını görebiliyoruz. Şimdi bu sorunu çözmek için kırılan sekman parçalarını şanzımanın içinden çıkartmam gerekiyor. Bunun için mıknatıs kullanacağım.
Kırık sekmanın her bir parçasını sabırlı bir şekilde bulup çıkartmam gerekiyor. Tek bir parça bile eksik olursa şanzımanı komple söküp çıkartmamız gerektiği anlamına gelir. Bulduğum her bir parçayı tek tek bir araya getirip eksik bir parça olup olmadığına mutlaka bakmam gerekiyor. Şanzımanın içinde herhangi bir ufak parça bile dişlilerin zarar görmesine sebep olabilir. Neyse ki sekman sadece iki parçaya ayrılmış ve iki parçayı da şanzımanın içinden çıkartmayı başardım. Bir diğer sorunumuz ise bu sekmanın neden kırıldığı. Bu parça durduk yere kendi kendine kırılacak bir parça değil. Biraz inceledikten sonra parçanın bir darbe sonucu zarar gördüğünü fark ettim. Videonun başında dikkat ettiyseniz aracın tam da sol ön taraftan bir kazası var ve bu kazadan sonra bu sorun yaşanmaya başlamış. Sol ön tekerdeki darbe bu sekmanın fazla baskıya maruz kalmasına sebep olmuş ve bu da kırılmasına yol açmış. Ayrıca aracın sol tarafa direksiyon tur sayısı fazla. Bu kaza ise direksiyonu tam sola çevrili pozisyondayken yaşanmış. Bu sekmanın böyle bir durumdan sağlam çıkmasını bekleyemezdik. Çözüm olarak bu sekmandan bir tane satın aldım ve şanzımanın üzerindeki yerine takacağım. Böyle parçaları mümkün olduğu kadar orijinal kullanmalısınız. Sekmanı yerine takarken bir sekman pensesinden yardım almalıyız. Sekmanı yerine taktım ve aksımızı ait olduğu yerine yerleştirip cıvatalarını takacağım. Aksın üzerinde ciddi bir yağ kaçağı var. Araç sahibi arkadaşım eğer isterse ilerleyen bölümlerde bu aksı yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor. Montaj işlemini ise sökme işleminin tersi sırayla yapıyoruz. Bu cıvataları ayarlı bir tork anahtarı ile kırk newton metre tork ayarında sıkıştırmamız gerekiyor. üç cıvatayı da uygun tork değerinde sıkıştırdım. Sırada aksın dış kısmı var. Bu kısmını da poryanın içine yerleştiriyorum ve taşıyıcı ile amortisörü birleştiriyorum. iki adet cıvatayı uygun tork değerinde sıkmayı da ihmal etmiyorum. Bu cıvataların kendi kendine gevşeyip düşmesini istemeyiz. Bu cıvatalarda cıvata sabitleyici de kullanabilirsiniz. Rot başını ilerleyen bölümlerde yenisiyle değiştireceğim. Şimdilik aracı test etmek için bağlamam gerekiyor. Rot başını taşıyıcının üzerindeki yerine takıp merkezini yedi milimetre lokma ile sabit tutuyorum ve bir yarım anahtar kullanarak somununu güzelce sıkıştırıyorum.
Aksın somununu takıp yüz elli newton metre tork ile sıkıştırmam gerekiyor. Bunun için fren diskine kalın bir tornavida sokup sabitliyorum. Ayarlı tork anahtarı ile somunu uygun tork değerinde sıkacağım. Sağ ön tekeri çevirdiğimde bu tarafın da tersi yönde sorunsuz bir şekilde döndüğünü görebilirsiniz. Ve bu arızanın bu kadar basit bir şekilde çözülmesi beni sevindirdi. Umarım araç sahibi arkadaşım da bu duruma sevinir. Şanzımanın tahliye tapasını kapattım ve plastik dolum tapasını dikkatlice açıyorum. Şanzımanı bu seviyeye kadar dişli yağ ile doldurmamız gerekiyor. Servis manuelinden aracın şanzıman yağ kapasitesini öğrendim. iki nokta sekiz litre yetmiş beş W seksen dişli yağ doldurmam gerekiyor. Bu dolum için bir hortum ve huni kullanmamız gerekiyor. Hortumun bir ucunu açtığımız dolum kısmından içeriye sokuyorum ve huni kısmına yavaş yavaş şanzıman yağını boşaltıyorum. üç litrelik bir bidon satın aldım. İçinde iki yüz mililitre kalana kadar yağı şanzımana dolduracağım ve dolum ağzını güzelce kapatacağım. Şanzıman yağını doldurdum ve tapasını kapattım. Şimdi aracımızın tekerini yerine takıp test edebiliriz. Tekerimizin sorunsuz bir şekilde döndüğünü gördük. Jant kapağını takıp aracı krikodan indirip yol testine çıkabiliriz.
Şu araba şu an eski halinden daha iyi gibi geliyor. Abi eski haline debriyaj bile çok sert, ben kullanırken bile. Debriyajı kaldırıyorum sanki öyle bir şey kaldırıyorum gelmiyordu debriyaj.
Sıkıştırıyor ya araba. Ya biraz vuruyor debriyaj.
Yani başka birisi babama ben dışında başka birisi bizim arabayı kullanamıyor. Öyle rahat ki direksiyon rahat, debriyaj, debriyaj rahat.
Bakımsız olunca öyle oluyor.
Aracımızın yol testini de yaptık. Herhangi bir sorun yok. Aracımızın arızasını en uygun ve en hesaplı şekilde hallettik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.